Yani hem biz şu andayız, buradayız ama hem de orada ve başka birçok yerlerde yaşıyoruz. Sürüngen beynimiz onu bir görüntü olarak orada sabitler. Neden? Bizi korumaya almak için. Travma devam ettikçe orada, o buraya yansıyacaktır. 50 yaşında hala 5 yaşındaki çocuğun korkusunu tekrar etmeye devam edecektir. Biri bitiyor, biri başlıyor. Neden? Çünkü hafıza da holografik kişilikte o olay bütün canlılığını muhafaza ediyor. Biz evet. de tanıtımda dedik ki holistik insan dedik ama buradan başka bir yere ilerleyeceğimizi biliyorum. Holistik dediğimiz zaman bir bütüncül bakış anlatmaya çalıştığını evet. anlıyorum ama ne demek ee, biliyoruz. musunuz? E, e. Şimdi e, holistik kimlikler holistik kişiliklerimiz anlamında bir şey başlık şey yapmıştık düşündük Aslında o holografik kişilik hologram kişilik de diyebiliriz ona yani holografi hologramı ve şey bilirsek holistikle hologram biraz farklı onu onu bilirsek onu biraz anlatayım ne demek istediğimi daha iyi şey yaparım Biliyorsunuz bu bazı hologram görüntüleriyle sanki gerçekmiş gibi bir kişiyi diyelim ki bir odanın ortasında bir görüntü oluşturabiliyorsunuz canlı mesela elinizi uzattığınız zaman onun içinden eliniz geçiyor orada sadece bir ışık oyunu gibi bir şey var yani şimdi insan insan bilinci bu kadar güçlü bir Hologram yaratıcı bir varlık ki aslında. Hologram yarat nasıl oluşturuyoruz, nasıl yaratıyoruz onu anlatayım. Sonra da bu yarattığımız hologram görüntülerini, holografik görüntülerini nasıl realiteye, gerçeğe dönüştürüyoruz. Hemen çok hızlıca söyleyeyim. Diyelim ki biz çocukken bir yaramazlık yaptığımız için annemiz babamız bizi kömürlüğe kapatmış olsun ya da işte karanlık bir odaya kapattı diyelim. Ve biz çok korktuk. Bu 5 yaşında oldu bu olay diyelim ve biz 50 yaşındayız şu anda. Bir yandan biz 50 yaşının kimliğinin bütün kayıtlarını kişiliğimizi yaşarken bir yandan da o 5 yaşındaki o çocuk a hala hologram olarak orada yaşamaya devam eder. Bu anda şimdi de yaşamaya devam eder. Bunun nereden anladığımızı sonra söyleyeceğim. Ee, ve e, şey yaparız. Biz sanki şöyle düşünürüz. Canım o yaşandı, geçti. O 5 yaşındaydı falan gibi. Halbuki bazı durumlarda o yaşadığımız şeye benzer herhangi bir durumla karşılaştığımızda bir tetikleme olur. Ve biz direkt oraya gideriz. Yani bu kuantumda hem hem mantığı vardır biliyorsunuz. Yani hem biz şu andayız, buradayız ama hem de orada ve başka birçok yerlerde yaşıyoruz. Bu holografik kişiliklerden birisi bu. Anlatacağım önemli şeylerden bir tanesi. Böyle birkaç parça var aslında ayrı ayrı anlatacağım. Şimdi e, dolayısıyla e, bu e, korku ve şok anları anların sırasında oluşturulan o enerjide sanki bir parçamız orada kalıyor ve o orada o görüntüler yaşamaya devam ediyor aslında ve bunu şöyle başka bir fenomenle de açıklayabiliriz. Biz bir kişiye hipnoz yapıp geri götürdüğümüz zaman aslında sanki kişi geçmişe gider oradaki kendini ziyaret eder gibi olur ya da Oradaki kişi olur birdenbire ya da dışarıdan oradaki kişiyi tarif eder. Der ki mesela orada bir adam var. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor der. Kendisi olduğunu unutur. Bazen de onun içine girer. Yani o adam olur. Sonra o, o anı bizzat o anda yaşar. Yani o zaman diliminde, zaman kompartmanında onu yaşar. Demek ki geçmişte birçok yaşadığınız ee, travmalar korkular ee, ondan sonra ya da güzel anlar ama genellikle güzel evet. anlar kalmaz travmalar kalır bunu da evet bunu da yaratan bizim mi bu alt beynimiz sürüngen beynimiz bana göre tabii ki <laughs> sürüngen beynimiz onu bir görüntü olarak orada sabitler Hı. neden bizi korumaya almak için yani bir daha aynı yaramazlığı yapma. Bak anne seni kömürle kapatır. Bu sefer anne ölmüştür diyelim, baba da ölmüştür. Onun yerine koyduğu kişilerin ona ceza vereceği korkusuyla yaşar. Kocaman insan olmuştur. Diyelim ki bir iş yerinde çalışıyor. Amirinin memurunu gözünün içine bakar ki ama yanlış yapmayalım falan diye. Adam mesela memuru, şey amiri biraz böyle sert konuşsun, suratını açsın, ciddileşsin falan. Eli ayağı titrer, heyecandan kalbi atmaya başlar. Bir anda küçücük bir çocuğa dönüşür. O 5 yaşındaki çocuk o geri gider ve o anda o olmaya başlar. Şimdi mesela şeylerden bir tanesi bu e, holografik kişiliklerimizden bir tanesi. Dolayısıyla biz çalışmalarda ne yapıyoruz? kişiyi çeşitli araçlarla yani bazen geçmişe doğru bir hatırlatma yaparak bazen bir alanda bir şey yaratarak bir drama oluşturarak bazen üç sandalye koyarak işte şimdiki sen o zamanki sen falan gibi amacımız ne yapmaktır? Geçmişte o kalıp takılıp kalan o çocuğu, o kişiyi, kimse onu oradan alıp buraya getirmektir. Çünkü o travma devam ettikçe orada o buraya yansıyacaktır. 50 yaşında hala 5 yaşındaki çocuğun korkusunu hatta oradaki senaryoyu tekrar etmeye devam edecektir. Onun için o ışığı kapatmak lazım ve o hologram görüntüsünü hologram derken şunu kastediyoruz. Yani bütün canlılığıyla orada yaşıyor. Gerçekmiş gibi ama değil. Gerçekmiş gibi olduğu için bizi etkiliyor. Ama onun ışığını kapattığınız zaman, yani onu oradan nötrleştirdiğimiz zaman artık biz tamamen burada ve şimdi oluyoruz. Evet. Hani bu hep şey vardır ya burada ve şimdi olmak. Anı yaşamak, anı yaşamak. Ha, bu anı yaşamak için geçmişte takılıp kalan parçalarımızı bu tabii ki sadece bu hayatta ilgili olmuyor. Geçmiş hayatlardan da yaşadığımız bazı kimlikler şimdi işte asıl konuya doğru yavaş yavaş geliyoruz. Bazı kimlikleri bir yandan da bu hayatımızda yaşayabiliyoruz. Örnek verirsek, diyelim ki bir erkek olarak bu hayattayız. Ama geçmiş hayatlarımızın birinde öyle bir kadındık ki, çünkü biz enkarnasyonlarda kadın da oluyoruz, öyle bir kadındık ki bütün şehir devletini parmağımızla oynatıyorduk. Tiran'ı işte komandanı falan hepsini parmağımızda oynatıyorduk. Ve o o bizde bizim kalp zihnimizde öyle bir yer etti ki ve bizim holografik olarak geçmişte o kadın halimiz devam ediyor. Neden? Onu biz tutuyoruz çünkü. Hani evet. ne günlerde o günler vardır ya çünkü zihninde onu yaşatıyorsun. Orada aslında kadın olmaktan çok o gücü istiyorsun, gücü arzuluyorsun. Ve sonra şöyle bir eşleşme oluyor. Ha demek güçlü olmam için öyle bir kadın olmam lazım. Yani erkekleri parmağımda oynatacak bir kadın olmak lazım. Ve bir bakıyorsun bu hayatındaki o erkek böyle garip bir şekilde bazen içinde kadınsı arzular hissetmeye başlıyor. Ve kendinden şüpheleniyor. Allah Allah ne oldum ben homoseksüel mi oldum falan diye. Olabiliyor. Daha bunun gibi birçok şey. Diyelim ki savaşta yaralandınız. Ee, uzun süre işte bir ormanda yaralı bir şekilde tek başınıza kaldınız falan ve diyelim ki hangi ayağınızda o şey varsa yara bu hayatınızda sağ ayağınızda Eğer varsa eğer o yara oluşmuşsa oradaki sorun hiç bitmiyor bazen kesiliyor bazen kırılıyor bazen bir yara çıkıyor falan filan biri bitiyor biri başlıyor neden çünkü hafızada Holografik kişilikte o olay bütün canlılığını muhafaza ediyor. Bize bu neyi gösteriyor? Bu ve bunun gibi diğer şeyler. Biz neye dikkatimizi verirsek, neye odaklanırsak, neyi hayal edersek onu oluşturabilen bir varlığız. Yani bizim adımız insansa insan eşittir hayal ettiğini oluşturan bir varlıktır. Buradan tabii bunu çıkartıyoruz. Fakat daha çok alt beynimiz bize bir uyarı mahiyetinde tedbirli olmamız açısından hep geçmişteki kötü olayları hafızasında tuttuğu için eğer biz onu yönetemezsek bizi sürekli geri götürüyor. Diyelim ki bir fakirlik hayatımız vardı bizim. Dilenciydik hatta ve o kadar acı çektik ki o dilenciğin onurumuz kırıldı vesaire vesaire ve onu hiç unutmuyoruz mesela. O zaman ne oluyoruz? Bu hayatımızda çok zengin biriyiz ya da para kazanmamız konusunda bir sorunumuz yok. Ama sürekli onu kaybedeceğimiz korkusuyla ya ben yine paramı kaybedip de sokaklarda dilenci olacağım diye düşünüyorsunuz ve ne oluyor biliyor musunuz? Dönüyor, dolaşıyor kişi hiç tahmin etmediğiniz. Yani şurada fabrikatör olarak başlıyor. Bir bakıyorsun sokaklarda dilenci olarak bitiriyor neden Çünkü geçmişi onu o yaşıyor Çünkü orada holografik olarak o yaşıyor odaklandığı için o hayatına tekrar aa, onu geri çekiyor şimdi Dolayısıyla bu mekanizmayı bilmek bize çok büyük bir özgürlük ve güç e, vereceği için bahsediyorum yani anlatmak istiyorum bunları bir diğer konu ise bu, bu daha da tuhaf bir şey. Etrafımızdaki bazı insanların e, kişiliklerini holografik olarak içimize almamız, enerjetik olarak içimize almamız. Onlarla sanki kendimizi aynı kişi zannediyor zannetmemiz. Mesela bu e, bazen insan hiç yapmak istemediği şeyleri kendini yaparken bulur ya Yani ki buzdolabının başında bulursun. Bazen kumar masasında bulursun kendini. Yani 4-5 gün bir ay bir şirketin müdürüsündür, genel müdürü. Aa, bir ayın sonunda bakarsın böyle izle bir yerde kumar oynuyorsun ve her şeyini yitirip eve böyle süktüm tüktüm dönüyorsun. Ve bu periyodik devam ediyor. Bazen müthiş bir öfke nöbeti içinde eşyaları kırarken bulursun kendini. Evet. Kendini kaybetti. İşte o kendini kaybetti lafı çok doğru. Çünkü o sırada başka bir kişilik e, ve o içeride zaten taşıdığı, yaşattığı kişilik ön plana çıkıyor. Kumar oynarken de, işte çok yemek yerken de, para kaybederken de, kendine zarar verici şeyleri yaparken mesela alkol alırken alkol alanlarla ben çalışırken hemen şeyi soralım. Ailede alkol olan biri var mı? Aynı bu şekilde. Önce yok falan derler, hatırlamıyoruz derler. Ondan sonra bir araştırırlar. İşte yok amcaydı, yok dedenin, dedesiydi. Bir, biri çıkar yani ve aynı şekilde küp gibi içiyordur adam. Evet. Yani derler ya, küp gibi içiyor. Ne oluyor? Hani bunu genlerle de açıklıyor bazı insanlar, bilim insanları. Gen de bu unsurların yani bu geçişlerin enerji iç içe geçmelerinin gendeki tezahürü aslında DNA'daki tezahürü ama o, o bir sonuç. Sebep ne? Hepsinin sebebi iç içe geçişlerinin sebebi bütünlük arzusu, birlik arzusu, sürüde kalma, yalnız kalma korkusu ya da kendini o kimlikle, o kişilikle ifade etmek aile sülale genellikle ailenin büyükleri yani annenin annesi ve babası, babanın annesi ve babası. Eğer anne ve baba o çocuğun üstünde gerçek bir ebeveynlik yapmadığı zaman çocuk güç ve sevgiyi bir başka kimlikte arayacaktır. Etrafına bakınır, birini seçer. Ne yapar? Aslında seçtiği kişi tarafından ele geçirilir. Hmm. Bazı insanlar mesela kafaların içinde ses duyarlar. Birisi sürekli konuşuyordur o. Ve özellikle gece yalnız kalmak istemezler, korkarlar. Ya işte ilaç alırlar ya sabahlara kadar uyumaz sürekli lak, lak eder konuşur. Tabii. Ya da alkol Bilmiyorum. alır ki o sesi duymasın diye. Korkar, bildiğin korkar. Tabii tabii o konuşuyor. Yani bazıları buna cinler falan da değil. O alt kimlikler, holografik ikinci kişilikler diyelim artık ne dersek diyelim, eklenti de diyebiliriz. Onlar sürekli konuşmaktadırlar. İç içe geçmişlik vardır. Ee, dolayısıyla bu e, çocukluğumuzdan kalan bizim geçmiş e, deneyimlerimiz, geçmiş hayattan kalan bazı kalıcı deneyimler ve etrafımızdaki insanlarla iç içe geçen enerjilerimiz bizim tamamen kontrolü elimizden kaçırmamıza yol açar. Sık sık. Hatta sonuçta şöyle deriz. Ben kendimi arıyorum. Kim olduğumu bilmiyorum. Ya da hayatıma istediğim şekilde yön veremiyorum. Mesela diyor ki Hocam diyor işte bir ay sonra diyor tez vermem lazım. Ben diyor televizyonun karşısında oturup diyor, çekirdek çitletiyorum diyor ya da diyor işte bira içiyorum diyor. Hala diyor harekete geçmedi diyor ben falan. Değil mi hocam? Bir ben diyor ben her de. seferinde efendim, kaybolmuş. Yani birisi onu sanki tutuyor. Yani düşünsene sen bir şey yapmak istiyorsun ama harekete geçmiyorsun. Daha da ilerisi yapmak istemediğin bir şey var bir de sana zarar vermiş. Yani bir şey yapmak istemezsin, yaparsın. Bir zararda dokunmaz. İşte hapse girdin diyelim. De haciz geldi evine ama sen bunları kendi kontrolünde yapmıyorsun yani kontrol eline geçmediği için eline geçirmediği için bunu yapmıyorsun çünkü bilinçli olduğumuz zaman bütün bunların hepsini biz kontrol altına alabiliriz. Bir sonraki dakikalarda onlardan bahsedeceğim. Bu çok önemli. insanlar bir kere şöyle düşünmekten kurtulmalıyız. Canım ben kim olduğumu biliyorum. Aklım var, fikrim var. Benim iradem var. Bir şeyi yapıyorsam, yani ben istediğim için yapıyorum ve istemezsem yapmam. Mesela şeyler var. Ben istesem var ya, evet. yarın bu alkolü bırakırım abi falan. Yani ben yaparım. Ben istesem bir ayda 10 kilo veririm. E ver, Bakarsın 6 yıl sonra aynı cümleleri kullanıyor. Çünkü farkında değil. Yani onun kendi dışında, bak, farkındalığın şeylerinden bir tanesi şu, yönetiminin senin elinde olmadığının farkındalığı birinci ve çok büyük bir adımdır. Senin elinde değil. Mesela o lafı sen söylemiyorsun. O sana yakışan bir şey değil. Ben şeyde bir yerde ders yapıyordum. Ondan sonra anlatıyorum böyle kaptırmışım kendimi. Birisi dedi ki hocam dedi siz konuşurken yüzünüzde böyle bir değişik bir şey de oluyor. Sanki başkasının yüzü oluyor falan dedi mesela. Ben de hemen onu incelemeye başladım. Kim olabilir Aa. diye? Büyük babam, dedem. Meğerse onunla bir girişim olmuş. Konuşurken normal mesela benim yüzümü takip eden kişi, ha tamam bu Şanal diyor falan derken bir bakıyor. Görüntü ve şekil değişiyor. Yani tamamen değişmiyor tabii. İfade de değişiyor. <laughs> yani filmlerdeki gibi <laughs> olmuyor tabii de. İfade değişiyor, tarz değişiyor yani daha böyle dede gibi daha tutucu daha sert bir Neden belki tavırda da oluşuyor olabilir. Neden peki? Bunları fark etmek efendim Şöyle az önce az önce söylemiştim onu biraz açayım. Mesela benim dedem o bahsettiğim dedem çok güçlü bir adammış. Köyün en zenginlerinden biriymiş işte hesapta o zamanın zenginliği ne olacak? Yani 100 tane koyunun varsa en zengin sensin yani. <laughs> Çok oyunu varmış, heybetli bir şey bir adammış böyle iri yor heybetli yakışıklı bir adam. Herkes onu anlatıyor işte sarı İsmail sarı İsmail aşağı sarı İsmail konuşuluyor. Sen de böyle küçük haline böyle bakıyorsun diyelim ki babanda biraz onun da evet. gölgesinde kalmış birisiyse. Mesela benim babam öyle birisi. Diye, o zaman sana kim lazım? Kendini güçlü hissedeceğin biri lazım. Evet. Bir dedeyiz Hı, dedeyiz. Onu alıyorsun. Dedeği, yani o bilinçli bir seçim değil ama bir yandan da şöyle bir güçlü olandan yanadır insan her zaman o da güçlü olmak ister çünkü güçlü olmak güvenli olmak demektir ve özgür olmak demektir bir çocuğun bir sürü korkusu vardır karanlıktan korkar, öcülerden korkar işte yalnız kalmaktan düşmekten, aç kalmaktan falan zaten bu korkuların çoğu öğretilir büyükler tarafından ama yani onu koruyacak bir büyüye ihtiyaç var sen baktın babana ya da annene onlar öyle gölge gibi dolaşıyorlar. Yani ana figür dede. Pat onu alıyorsun hemen. Ve böyle çok vaka var. Sonra diyelim ki dede ölüp gidiyor iş bitmiyor. Çünkü gerçekte kimse ölmez. Sadece bedenini bırakır. Ama onun yine aynı şeyi söylüyorum. Eskiden biz astral beden derdik spiritualistler. Yani şimdi mesela holografik e, enerjisi diyebiliriz ona. E, o şeyi e, kişiliği hemen e, sen talep ettiğin için tabii bir torun, bir küçük çocuk olarak onu davet etmiş oluyorsun. Deden sende ara sıra kendisini göstermeye devam ediyor. Bazı insanlar dünyayı bırakmak istemezler. Ve taze bir zihin, taze bir beden isterler. Ölüp gitmek istemez. Hı hı. Çünkü kim ne istiyorsa, bu evrenin şeyi bu, kuralı bu. Kim neyi çok istiyorsa onu yapıyor. İnsan söz konusu olduğunda da, iki insan söz konusu olduğunda, tabii ki karşı, karşıdaki kişinin hem rızası hem de ona izin vermesi gerekiyor rızası olmadan, izin vermeden, seçmeden yani karşı taraf hiç kimse size istemediğiniz bir şeyi yapmaz. Yani şiddet gören o şiddeti şiddetle ilgili görüntüler vardır zihninde sevgiyle şiddeti birleştirmiştir. Diyelim ki babası onu dövüyordur. Bir yandan da onu evinde besliyordur, yemek veriyordur falan. Senin içindeki, bizim içimizdeki o hayvani taraf <laughs> Köpeklerde, kedilerde var olan taraf, işte büyük baş hayvanlarda aynı şey var. Sana kim yem veriyorsa, mesela köpeğe sen yemek ver, evinde barındırır, barındır, bağır, çağır, dö, yine orada kalır. Zannederler ki hayvanlar çok e, vefalı. Hayır, o sadece der ki, evet bunları yapıyor ama o beni seviyor. Çünkü beni yediriyor, içiriyor, koruyor. Arada başımı da okşuyor. Şimdi aynı tavır insanda da oluyor. Dolayısıyla bağırıp çağırmayı sevgi zannediyor. Şiddeti sevgi zannediyor. Eleştirilmeyi sevgi zannediyor mesela. Büyünce kendisini aynı şekilde eleştiren bir eş seçiyor kendine. Ben onu çok seviyorum diyor mesela. Ya da kendisi de çocuklarını aynı şekilde eleştirmeye başlıyor. Çünkü onun alt beyninde eleştiri eşittir sevgi. Sen ne becerirsin ki? Sen adam olmazsın. Ya bir şeyi becer dişimi kırayım. Yani bakın bana bir şey gelmişti bir kişi. Bu kişi kendi dalında çok önemli yani Türkiye'de üç kişi varsa bir tanesi de bu. Kendi dalında. Ondan sonra. Fakat böyle adam dokunsan ağlayacak yani. Genç de bir adam. Diyor ki ya hocam diyor. Yani ben diyor mesela bir devlet kurumunda genel müdürlüğe kadar çıkmış. Sonra alem kulden bir bakıyorlar. Bunu <laughs> atıyorlar işte. Bir türlü diyor ben ben diyor ne olduğumu biliyorum diyor yani seviyemi biliyorum benim şu mevkide olmam lazım. Bir araştırdık. Çocukken dedesi büyütüyor bunu. Dedesi dermiş ki ona eğer demiş şu sokaktaki köpekler adam olursa ah, ah. sen de adam olursun demiş. Yani düşünsenize şimdi dedenin bir çocuğu terbiye etme şekli bu öyle öğrenmiş. O da çünkü kendi babasından öğrenmiş. Şimdi e, adamda bilinç altında şöyle bir şey var. Ya ben bunları yapıyorum, ediyorum da ve daha da ilerisi daha tuhafı dedesinin varsayımını ve söylemini Aa, haklı çıkarmaya çalışıyor alt, çalışıyor alt beyni. Şimdi Emine belki evet. ne yüzleşiyor şu Tabii anda? ki o bir komut kardeşi. oluyor. Ben de dahil. Efendim? şu anda eminim geçmişinde bir arayı Böyle bir deneyimim var mı? Ee, aynen aynen. Ben zaten evet bunu bunu sağlamak için de söylüyorum evet. çünkü herkes kendinden bir şeyler buluyor bu anlatımlarında.